Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlarım. Bu videoda Binance yeni bir launchpool paylaştı. Onun hakkında şöyle bir analiz yapacağız. Bildiğiniz gibi yeni çıkan Binance Launchpool'larını analiz etmekteyim. Bu üçüncüsü olacak. Analizimize başlamadan önce dostlar görmüş olduğunuz gibi katıl butonunu aktif ettim. İsteyen buradan katıla basıp V I P grubumuza katılabilir veya bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıyeten on üç bin aboneyi geçtik. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde büyümekteyiz. Videonun açıklamasında bulunan linkten de Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada da yedi bin kişilik koskocaman aile olduk. Şimdi hızlı bir şekilde gelin yeni launch pool'umuza bakalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi sabah kalktığımda bu haberle karşılaştım. Ve hemen bilgilendirme videosunu yapmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi yeni launch pool'umuzun adı Alien Worlds, yani uzaylı dünyaları gibi bir şey adı, gerçekten güzel ve ilgi çekici. Hemen şöyle nedir ne değildir bir bakalım. Binance oyuncuların N F T'lerle rekabet ettiği simüle edilmiş bir ekonomi olan Binance Launchpool, Alien Worlds üzerindeki on dokuzuncu projeyi duyurmaktan heyecan duymakta. on dokuzuncu projeleriymiş. Kullanıcılar yedi Nisan gece on ikide başlayacak çiftçilikle otuz gün boyunca T L M coinlerini toplamak için Binance ve Binance dolarlarını ayrı havuzlara koyabilecekler. Burada gece on iki demesine rağmen bizim saatimizde gece üçe denk gelmekte. Gece üçten itibaren stake etmeye başlayabiliriz. Binance daha sonra on üç Nisan sabah altıda bu coin'i listeleyecek. T L M, Bitcoin, Binance dolar ve normal dolar olmak üzere listelenecek. Burada sabah altı demesine rağmen bizim saatimizde sabah dokuza denk gelebilir. Hemen şöyle ayrıntılarına bakarsak Launchpool'un maksimum adeti on milyar adet olduğunu görmekteyiz. Launchpool ile verilecek ödül ise yüz elli milyon adet. Görmüş olduğunuz gibi E R C yirmi, B E P yirmi ve W A X ile akıllı kontrat yapabiliriz. Bilindiği gibi gece üçte stake işlemleri açılacak ve stake etmeye başlayabileceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Binance dolar yüzde yirmisi, Binance Coin ise yüzde seksenini kapsamakta. on iki saat on sekiz dakika sonra stake işlemleri açılacak. Şimdi hemen gelin bu coin nedir ne değildir iyice bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sitesi bu şekilde ve gerçekten güzel yapmışlar açıkçası.
Buraya tıklayıp videosunu izleyebilirsiniz. Ben izledim, gerçekten heyecan verici ve merak ettirici. Buraya da tıklayıp oynayabilirsiniz. Şimdi kısaca nedir ne değildir bakalım hemen. Alien Worlds oyuncular arasındaki ekonomik rekabeti ve işbirliğini simüle eden bir N F T DeFi projesidir. Bu oyuncuları rakip merkezi olmayan otonom kuruluşları kontrol etmek ve oyunlara erişim elde etmek için gerekli olan Trilium yani T L M için rekabet etmeye teşvik ederek başlar. Alien Worlds oyuncular T L M madenciliği yapmak, savaşlara katılmak ve oyun içi görevleri tamamlamak için N F T'ler edinebilirler. Oyuncular stratejilerine bağlı olarak oyunlarına en uygun N F T'leri satın alıp bir araya getirebilirler. Ek olarak oyuncular altı gezegenin meclis üyelerini seçerek yönetimle meşgul olabilirler ve böylece oyunun yönünü etkileyebilirler. Trilium, Alien Worlds Metaverse'ün yerel fayda belirtecidir ve aşağıdaki kullanım durumlarına sahiptir. T L M sahipleri gezegenlerin yönetimine ve diğer potansiyel ödüllere katılmak için T L M'yi stake edebilirler. Oyuncular T L M ve N F T madenciliğine katılmak için belirli bir gezegende T L M hissesine sahip olabilirler. T L M jetonları oyuncuların öğeleri satın almak ve yükseltmek, görevlere, savaşlara ve oyun içi aktivitelere katılmak için T L M'ye ihtiyaç duyduğu Alien Worlds'teki para birimidir. Aktif kullanıcılar oyun içi ekosistemi ve etkinliği geliştirmek için katılım ödülleri olarak T L M kazanabilirler. Yani bu demek oluyor ki hem oyun oynayarak hem de oyun içinde stake ederek kazanabiliyoruz. Hatırlayanlarınız vardır belki. üç hafta önce Alice coin'ini incelemiştim. Aynı o da bu tarz oyundu ve o coin'in şu andaki değeri on beş dolar. Tabii ki kesinlikle bu coin de o fiyatları görür demiyorum ama ben biraz bakındım ve gerçekten güzel ve kaliteli bir oyuna benziyor. Güzel yerlere gelme imkanı olabilir bana kalırsa. Tabii ki siz de girip iyice araştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi N F T'ler, adalar vesaire, karakterler gerçekten güzel ve ilgi çekici bir oyuna benzemekte. T L M dediğimiz Trilium şu arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi burada partnerleri yer almakta. Gerçekten kaliteli şirketler vesaire iş ortakları bulunmakta.
Siz de girip iyice araştırabilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyuna benzemekte. Coin gerçekten değerlenebilir. Alice Coin de bu şekilde bir oyundu bildiğiniz gibi. Onda da stake işlemleri vesaire yapabiliyorduk. Ve o coin şu anda on beş dolar. Tabii ki bu coin o kadar eder mi? Belki daha fazlası eder. Onu kimse bilemez. Bu videoda size Binance yeni Launchpool'unu tanıttım. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz dostlarım. Ayrıyeten katıl butonundan bana destek olabilir ve V I P grubumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hemen Alice Token'ının sitesine baktığımızda şöyle bir site ile karşılaşıyoruz. Şu anda demo aşamasında arkadaşlar oyun. Komşum Alice, herkesin sanal adalar satın alıp sahiplenebileceği, heyecan verici eşyalar toplayıp inşa edebileceği ve yeni arkadaşlar edinebileceği çok oyunculu bir inşaat oyunudur. Oyun deneyiminin tadını çıkarmak isteyen normal oyuncular için eğlenceli bir anlatım ve N F T'leri toplamak, takas etmek isteyen oyuncular için bir ekosistem arkadaşlar. Açıklaması bu şekilde. Komşum Alice, topluluk tarafından yönetilen Topluluk Konseyi adlı kendi merkezi olmayan organizasyonu ile gerçek anlamda kullanıcıya ait bir oyun olmayı hedefliyormuş arkadaşlar. Toplu olarak kullanıcılar ada satışlarından, oyun içi varlık satışlarından ve geleneksel oyun dağıtım kanallarından elde edilen gelirin kullanımına karar verebiliyormuş. Bu arada proje geliştirme programına ve jeton geri alım planlarına da karar verebilirlermiş arkadaşlar. Token'ın C E O'su şöyle bir açıklamada bulundu. Bu sadece blockchain oyuncuları için bir oyun değil, bu milyonlarca oyuncuya blockchain'i tanıtacak bir oyun dedi arkadaşlar. İddialı bir şekilde konuştu. Bakalım on beşinde ne kadardan listelenecek. Arkasındaki partnerlere baktığımızda Anchor, Maker, Arpa ve Neo gibi kaliteli partnerleri var arkadaşlar. Arkası sağlam diyebiliriz. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. on saat sonra farming işlemi başlayacak. Bir ay sürecek ve on beş Mart'ta Binance borsasında listelenecek. Ne kadardan listelenmeye başlayacak hep birlikte göreceğiz.